Şimdi Malatya'ya gidiyoruz. Malatya'nın Darende ilçesinde düğüne katılan anne ve oğlu birer saat arayla kalp krizi geçirerek vefat etti.
Düğünde oynarken bir anda yere yığıldı. Kimse ne olduğunu bile anlamadı. 56 yaşındaki Mustafa Gürbüz Malatya'da düğünde oynarken kalp krizi geçirdi ve hayatını kaybetti. Oğlunun ölümünü duyan 78 yaşındaki Nezik Gürbüz ise bir saat sonra geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Oğlu ve annesi birer saat arayla vefat etti. Şahsın düğünde oynarken yere düşüp ölmesi ise saniye saniye görüntülendi.